Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinizde hayvan besliyorsanız hani sürekli derler evin bereketi kaçar diye. Hani böyle bir şeye mahal vermemek için bu yazdığımız kağıdı bir çıktısını alıp bilgisayardan evinizde herhangi bir yere koyun. Evinizin bereketi, nasip kısmeti daha fazla açılacaktır. Ayrıntılı bir çalışma isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki birisi delirtme büyüsü yapmışsa, bunu düşünüyorsanız bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, dediklerimi yapın. Eğer ki dediklerimden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Size ayrıntılı şekilde bilgi verebilirim. Allah'a emanet olun.